Limit ikinci videoyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapacağız burada? X'in yerine dokuz. dokuz yazarsak burada olacak bu. Logaritma üç tabanında dokuz üzeri beş. O da eşittir. Logaritma üç tabanında dokuzu biz üçün karesi gibi yazarsak burası üç üzeri on olmaz mı? Evet olur hocam diyorsunuz. on öne geçer. Olur on tabanda logaritma üç tabanda üç. on esasında on öne geçti mi? Şimdi burası nedir arkadaşlar? Bu birdir. O zaman on çarpı birden sonuç olur bizim on ve bu şekilde olur D şıkkı. Devam ediyoruz ikinci soruyla. Götüreceğiz x'in yerine e yazacağız. O zaman ne olacak bura? Ln e küp artı ln'in karesi i e. Bu şekilde yazacağız. Şimdi bakın burada burada kuvvet nerede arkadaşlar? E üzerinde. Burada ise ln üzerinde. O zaman bu e üzeri üç, üç öne geçerse bunu üç çarpı ln e gibi yazarsak artı ama bunu ise ln e'nin bakın bu şekilde karesi gibi yazacağız. bir bu ln'in karesidir, kuvvetidir. Bu ise sadece e küpüdür. Yani e'nin küpüdür burada veya da e'nin kuvveti diyebiliriz. Tamam. Ln e nedir? bir yazarsak o zaman olacak burası üç artı ln e nedir zaten bu? bir, birin karesinden sonuç olacak dört ve iki de cevap D şıkkı. Bakıyoruz üçüncü soruya. Üçüncü soruda olduğuna göre X A yazarsak burada yerine böyle bir sonuç vermiş ve buradan da biz anlıyoruz ki x'in A D, x'in yerine yazdığımız zaman A yazdığımız zaman A'nı bulacağız ve altta yerine yazıp e, işlemin sonucunu elde edeceğiz. Tamam, önce bunu yazalım. A'nı buraya yazarsak burası olacak. A üzeri dört eksi bir eşittir on beş. Buradan da A üzeri dört eşittir on altı. Tamam, o zaman A üzeri dört eşittir. on altını biz nasıl yazabiliriz? iki üzeri dört gibi yazarsak o zaman buradan da A eşittir ya artı ikidir ya da A eşittir eksi ikidir. Fark etmez arkadaşlar. Çünkü burada hep kuvvet çift olduğu için e, artı da götürseniz eksi de götürseniz aynı sonucu elde edeceksiniz. Götüreceğiz burada ikini burada, burada yerine yazarsak burası olacak iki üzeri altı eksi on altıdan. Bu da eşittir altmış dört eksi on altı, sonuç olacak kırk sekiz. Az sabredin, yavaş yavaş geliyoruz limitin grafikte incelenmesine. E, eşittir diyorum. iki yazarsak yerine üç kere iki altı, altı eksi dörtten burası iki bölü alt kısımda üç eksi ikiden burası bir. Artı diyorum. iki kere iki dört artı üçten burası yedi bölü iki eksi üçten eksi bir olur burası. Bu da eşittir nedir arkadaşlar? iki eksi yedi ve sonucu biz eksi beş olarak buluruz ve bu şekilde dört olur cevap B şıkkımız. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci soruda ne yapmamız lazım?
X'i götürüp ikini burada yerine yazarsak, bakın burada fonksiyonu burada. Hocam burada ne yapacağız? Burayla işimiz yok arkadaşlar. Şu anlık dursun. Bizim işimiz limitlerdir. Değeri kaçtır diyor. Şimdi ikini burada yerine yazarsak ben bunu bulmam lazım. Bakın f iki artı j iki bölü f iki çarpı j iki. Size e, limit sanki bir sayı taşıyormuş gibi düşünün. O sayını size veriyor. Bak ikini veriyor. Sen alıp yerine yazıyorsun. Artık limit işimiz bitiyor diyorum. Tamam mı? Limit işimiz bitti. Artık gerisi fonksiyon. Tamam. f ikini bulmam lazım. f ikini nereden bulacağız? Buradan. X'in yerine iki yazarsam buradan. Bildiğiniz e, fonksiyon. ikinin karesi dört. dört eksi bir üç. üçün karesinden burası olacak dokuz. Artı j iki. X'in yerine iki yazarsak iki kere iki dört. Eksi birden üç. üçün küpü yirmi yedi. Bu da yirmi yedi olur. dokuz artı yirmi yedi bölü dokuz çarpı yirmi yedi eşittir. Üst tarafta otuz altı bölü dokuz çarpı yirmi yedi. Tamam. Ne yapacağız? dokuz ile otuz altı sadeleşir. Üstte dört kalır ve sonuç olur dört bölü yirmi yedi ve beş bu şekilde A şıkkı. Altıncı soruya bakıyoruz. Evet. Getireceğiz burada x'in yerine a'nı yazarsak olacak fonksiyonun karesi f'in karesi a eksi iki çarpı j a eşittir. Bak bana sıfır verilmiş. Şartını sağlayan m'in pozitif değeri kaçtır diyor. Tamam. Demek ki m'yi bulacağız burada. Bakıyorum f a x'in yerine burada sonuçta bize ne verilmiş? A. X'i burada yerine yazarsak buradan f a eşittir m buluruz. Peki burada a yazarsak buradan ise j a eşittir m bölü iki sonucunu buluruz. Tamam. F A m ise burada f'in karesi a değil mi? O zaman ne alacağız biz? M'in karesini alacağız buradan. Eksi iki çarpı. Peki J A kaçtır? M bölü iki. O zaman burada da m bölü iki diyeceğiz. İkiler sadeleşecek. Sıfıra eşitlersek. Buradan m kare eksi m eşittir sıfır. M'i parantez dışına çıkarırsak olacak burası m eksi bir eşittir sıfır. Ayrı ayrı da sıfır eşitlersek m'i bir kere sıfır bulacağız. Diğerini ise bir bulacağız. Ama bana ne diyor? M'in pozitif değeri kaçtır diyor. E, o zaman biz ne yapacağız? biri alacağız burada. Ve altın sorumuzun cevabı olacak E şıkkı. Arkadaşlar bu soruların hepsini ben bir bir inceledim. Bakın YÖS'te size lazım olan e, çıkmış sorulara baktığınız zaman, karşılaştığınız zaman hepsi burada olacak. Yani buradan anlattığım bu seriyi bitirirseniz emin olabilirsiniz ki limit olayını siz çözmüşsünüzdür. E, bundan sonra türev gelecek. Aynı şekilde türevi de çözeceksiniz. Arkasına integral gelecek. Aynı şekilde integral da bitmiş olacak. Tamam, rahat bir şekilde sınava girebilirsiniz. Sonra hep deneme çözün. Yeter, bu kadar. Geliyoruz buraya. X'in yerine burada A yazarsak. Burası ne olacak arkadaşlar? F A. Ama siz e, bu soruları yapmadan önce durdurun. Çünkü bir soru, birkaç soru aynı birbirinin tekrarı. Soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Benimle beraber devam edin, tamam mı? Konu böyle öğrenilir. Yoksa film izler gibi değil. F A eksi Bakın x'in yerine a yazacağım. Burada olacak iki J A eşittir burada iki diyeceğiz. X'in yerine burada a yazarsam bak yine aynı şekilde iki tane F A eksi üç tane J A üç tane J A eşittir altıya. Şimdi ben F ile J'ni bulup burada yerine yazsam aslında ben neyi bulmam lazım biliyor musun? F A çarpı J A'nı burada yerine yazmam lazım. Eşittir soru bunu soruyor. Tamam. Şimdi bakıyoruz biz. F A, J A ne yapabilirim? Ne yapabilirim ben diye düşünüyorum. Bunlardan birini ne yapmam lazım? Ee, yok etme yöntemini kullanırsam e, üst kısmı eksi iki ile çarpsam eğer öyle yapayım. Eksi iki F A eksi iki ile çarptığım için artı dört J A eşittir eksi dört. Alt kısımda da iki F A eksi üç tane J A eşittir altı. Şimdi bunları biz taraf tarafa toplarsak eğer ne olacak bunlar? Birbirini götürecek. Buradan olacak J A, bir tane J A eşittir ikiye, değil mi? J A'nı iki bulduk. Tamam. Peki J A iki ise götürüp burada yerine yazarsak olacak burası F A. Bak birinci de yerine yazarsam buradan F A eksi iki çarpı ikiden buradan dört eşittir iki ise deməli F A dediğimiz ifade aslında altıymış. Bu da altı idi. E şimdi F A neymiş? altı çarpı J A neymiş? iki. altı ile iki ne yapar? on iki ve yedi de bu şekilde olur D şıkkı. Evet arkadaşlar geldik sekizinci sorumuz olan e, limitin incelenmesine. Tamam, bunu biraz büyüteyim. Bunu özellikle bakalım. Yaklaştırayım ben bunu. Tamam. Etrafındakilerini silelim. Rahat bir şekilde geriye bir şey kalmasın. Bunları da buradan alalım. Evet. Yeter bu kadar. Bunları da silsek. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Yanda grafiki verilen fonksiyona göre aşağıdakiler hangisi yanlıştır diyor. Önce bakın noktaların limitini incelerken ne yapıyoruz? Mesela diyelim ki bana diyor ki x eksi bir tam eksi birdeyken, yani x'in eksi bir değerindeyken x'in yerine eksi bir yazdığım zaman fonksiyon değeri sıfıra eşitliyor, eşit oluyor. Şimdi onun yanlış mı doğru olduğunu grafikten bakacağız. Hangi noktada? Eksi bir noktada. X'in eksi bir noktasında. Hemen geliyorum, x'in eksi bir noktası burada. Bak bunu buluyorum, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunu bulduktan sonra bak eksi bir noktasının bir solundan bir sağ, sağından aşağı doğru çizgi çiziyorum. Ben bura eksi birin sağ tarafına diyorum artı, sol tarafına diyorum eksi. Aslında bu neyi temsil eder biliyor musun? Bak eksi bir noktası değil mi burası? Buna diyorum eksi bir noktasının eksi tarafı, buna da diyorum eksi bir noktanın artı tarafı. Yani eksi birin solu, bura denir sol, bu tarafa ise denir sağ.
Sağ ve sol. Şimdi bakın tekrar diyorum. Eksi bir noktasını sağ tarafından yukarıdan aşağı bir çizgi çiziyorum. Artı koyuyorum. Sağ artı, sol eksi. Buna eksi bir burada eksi bir olduğu için bak bu nokta eksi bir olduğu için burası eksi bir. Buradaki artı eksi bir ise eksi oluyor. Şimdi arkadaşlar bir noktanın limitinin olması için noktanın bak sağ tarafındaki çizgi var ya, bu çizgi. Bu çizgiden çıkan içeri doğru bakıyorum. Artık ben buraya bakacağım. Bak bu ara, ara, alana bakacağım sadece. Şimdi arkadaşlar artı tarafından bakın. Artı tarafından gelen çizgi. Grafik görüyor musunuz? Bak bu gelen grafik. Ben eksi bire yaklaşıyorum yavaş yavaş. İçeri doğru geliyorum. Buradan ise buradan çıkan çizgiye bakıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Bunlar ikisi de iki ok. Aynı noktayı gösteriyor mu? Evet, aynı noktayı gösteriyor. Aynı noktayı gösteriyorsa demek ki burada diyoruz ki limit var. Limit var ama limit olduğu zaman, limiti kaçtır dediğimiz zaman hemen aynı noktanın x'inin geldiği noktanın y'sine bakıyorum. Y dediğim bu çizgi. Bakın burası sıfır noktası. Demek ki ikisi de aynı yeri gösteriyor ve aynı yerinde y'si sıfırdır. Demek ki bu sıfıra eşit mi? Evet. Hocam sıfıra eşittir diyorsunuz. Şimdi geliyorum ben buraya. Şimdi arkadaşlar bunu isterseniz bir not edin. Ben bunu siliyorum. Diğerini anlatmaya çalışıyorum. Aynı mantığı diğerine uygulayacağım. Hemen sileyim buradan. Bunu. Tamam. Geliyorum diğerine. Ne diyor burada? Tam sıfır noktasında diyor ki x sıfır noktasının limit birdir. Bakalım x sıfır noktası burada değil mi? Evet. Bak sıfır noktası dediğimiz kısım burasıdır. Bunun hemen sol tarafından bir çizgi çiziyorum. Hemen sağ tarafından bir çizgi çiziyorum. Ee, buraya diyorum ben artı, buraya diyorum eksi. Burası olur sıfır artı, burası olur sıfır eksi. Yani bu sıfırın sağ tarafı, sıfırın sol tarafı. sıfır artı çizgisinden içeri doğru gelen grafik bu değil mi çizgi? Bak bu çizgi. Bu çizgiden geliyorum buraya kadar. Ta ki bu sıfır noktası var ya, sıfır noktasının orta çizgisi. Bunu sanki şey gibi düşünün. Ee, tam ortada bir simetri çizgisi gibi düşünün. Simetri çizgiye doğru geldiğim zaman duruyorum burada. Bak sıfır noktasına geldim. Buradan da yine sol taraftan da yaklaşıyorum ok yönümde. Bakıyorum ikisi aynı noktaya geldi. Nereye geldi arkadaşlar? Bakın buradaki noktaya geldi. Sıfırın olduğu burada y değerine geldi. Peki buradaki sıfırın y değeri nedir? İkisi de hangi, hangi y'ye geldi? Y değerine geldi. Diyorsunuz ki hocam burada bir var. bire geldi. O zaman bunun sonucu nedir arkadaşlar? birdir. Demek ki A da doğru, B de doğru. Bana yanlış olanı so- soruyor. Siliyorum tekrar bunu. Bunu silirsem tekrar.
Geliyorum arkadaşlar nereye? C şıkkına. Aha bir artı. Şimdi bir artı nedir? Demek ki önce bire bakıyoruz. biri bulalım burada. Bak bir burası. Hemen sağından birin sağından. Bir, bir dediği zaman bakın bu buradaki. Hocam bir artı ne? Tamam dur. Onunla işin olmasın şu anlık. biri. birin sağ tarafından ve birin sol tarafından çizgi çiziyorum. Bak buraya çok uzaktan çizdim. Biraz yakın yapın ki dikkatiniz dağılmasın. Biraz yakından çizdim. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya artı diyorum. Sol tarafa eksi diyorum. Aslında burası bir artı demek. Burası ise bir eksi. Bana diyor ki sen diyor sadece bir artıını kontrol et. biri değil. Şimdi burada eksi bir ile sıfır dediği için üzerinde artı eksi olmadığı için her iki yönden sağdan ve soldan yaklaşıyorduk biz. Böyle bu şekilde çizgi çizmiştik değil mi biraz önce? Burada ise onu yapmayacağız. Burada sadece diyor ki bize bir artıdan çıkan grafik nereye gidecek? Ben diyorum ki bir artı bu değil mi? Evet. Bakıyorum buradan gelen gelen grafik aha buradan başlıyor. İçeri doğru gidiyor. Geliyor geliyor buraya. Peki buradan geldiği noktanın y'si nereye gidiyor? Y'si eksi bire gidiyor. Bakıyorum burası eksi bir mi? Aha demek ki eksi bir. Doğrudur bu diyorum. Çünkü buradan eksi bire geldi. Tamam. Geliyorum buraya. Şimdi aynı noktanın bir değerini soruyor bana. Bu sefer ise tam biri soruyor. Mutlaktır ki bir, biri bulmamız için sağdan ve soldan ikisini de kontrol edelim. Tamam. Zaten sağ kontrol ettim ben. Sağ buradan geldi. Peki bir eksinin olduğu çizgi burası değil mi? Evet. Burada bakıyorum bakıyorum grafik nerede? Burada. Tamam. Buradan da yukarı doğru çıkarsam, devam edersem, içeri doğru gidersem. Aha görüyorum bana başka bir yere gitti bu. Nereye gitti? ikiye doğru gitti. Diyoruz ki arkadaşlar eğer bir noktasının bir artısı baş, başka bir noktaya giderse, bir eksisi başka bir y noktasına giderse o zaman burada limit yoktur. Niye? Çünkü limitin sağ ve sol tarafı iki farklı değer almıştır. O zaman burada iki değil de burada diyoruz ki limit aslında burada yoktur demek lazım. Limit yoktur. iki yanlıştır. Tamam mı arkadaşlar? Nedir burada? Bir şeyin limitinin olması için asıl geldik noktayı, limit noktasını, tarifini vereceğimiz yere. Bir noktanın limitinin olması için limitin aynı noktanın artısı eksisi yani sağı solu hep aynı yöne gelmesi lazım. Bakın bu şekilde yüz yüze okların gelmesi lazım. Bir noktaya gelmesi lazım. Burada limit vardır diyoruz. Ama işte acayip şekilde biri yukarı giderse, işte biri aşağı giderse burada bir kopukluk var. Burada limit yoktur diyoruz. O zaman bu yoktur. Yanlış olan D şıkkıdır. Anlaşıldı umuyorum. Eksi ikiyi de çözelim. Ayrıntılı çözüm yapalım bu testimizde. Sonrasında e, bu kadar ayrıntı yapmayız. Eksi ikiyi inceleyelim şimdi. Eksi iki nerede? Burada. Hemen sol tarafına çizgi çiziyorum. Hemen sağ tarafını çiziyorum. Hemen sağ artı yazıyorum. Sola eksi. Her zaman bunu yapın. İnanın sonra arkadaşlar kolay olacak sizin için hep. hep. Eksi artı yazdım. Eksi yazdım. Tamam. Bana diyor ki eksi ikinin bakın eksi tarafı, sol tarafı. Bakıyorum eksi ikinin bu tarafı. Burası çünkü eksi iki üzeri eksi demek. Aha buradan çizgi. Ok nereye doğru geliyor? Buraya. Peki bu nokta bunun y'si nereye gidiyor? Bakın bire gidiyor. Bakıyorum bir mi? Evet bir. Demek ki bu da doğru. Yanlış olan sadece D şıkkı. Umuyorum anlaşıldı. Ben, ben geçiyorum.
Dokuzuncu soruya bakalım. Arkadaşlar bunu durdurun. Hemen siz kendini çözmeye çalışın. Tamam, başlayalım. Durdurup çözdünüz diye düşünüyorum. Şimdi, şimdi bakalım. Bana diyor ki x'in tam sıfır noktasında değeri birdir. Önce ben x'in sıfır noktası olan buranı buldum. Buldum mu? Evet. Bir tane çizgi buradan çizdim. Bir tane çizgi buradan çizdim. Buraya artı dedim. Buraya eksi dedim. Buradan çıkan ok buraya geldi. Buradan çıkan ok buraya geldi. X de y olan bire geldi. Bakıyorum bir mi? Evet. Aynı yere geldi. bire geldi. O zaman limit var diyorum. Doğrudur. Hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı bulmamız lazım. Tamam. Bir artıını kontrol etmem lazım. Ben bunu siliyorum. Yer kalsın diye burada. Geliyorum buraya. bir artı. Şimdi bir noktasının artıya bakmıyorum önce. Bir noktasını buluyorum. Tamam. Bir noktasının sağ burası, solu burası. Burası artıdır, burası eksidir. Bana diyor ki bir artı nereye gidiyor? Diyorum ki peki artı bu değil mi? Evet, sağdaki. Bakıyorum buradan ok buraya doğru, içeri doğru gittiği zaman nereye gidiyor? Bura. Aa, tamam, burada bire gidiyor ama arkadaşlar dikkat edin. Burada ben hep y değerini bulmam lazım. Burada bire gidiyor. Tamam, x'i bir ama y'si nedir? Bakın burada y sıfırdır. O zaman burası sıfır olması lazım. Evet, sıfırmış. O zaman B de doğrudur. A da doğru, B de doğru. C şıkkına bakalım. Eksi bir artı soruyor. Tamam, eksi birin hemen sol tarafından bir çizgi çiziyorum. Eksi birin hemen sağ tarafına bir çizgi çiziyorum. Buraya artı diyorum, buraya eksi diyorum. Bana diyor ki eksi birin artı olan kısmı nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor diyor. Eksi birin artı olan kısmı burası değil mi? Evet. Buradan çıkan ok buraya doğru geldi mi? Evet. Eksi, x'i eksi bir ama y'si nedir? Sıfır. Sıfır mı? Evet, sıfır. Demek ki bu da doğrudur. Bakıyorum eksi bir sol taraftan, eksi bir eksi taraftan. Eksi birin eksi tarafından gelen çıkan grafik nerede? Bakın bak buradan çıkıyor. Tam buna dokunduğu yerden içeri doğru gidiyorum, gidiyorum. Nereye gidiyor bunun y'si, bu noktanın y'si? Sağa doğru eksi ikiye. Bakıyorum eksi iki mi? Evet. O zaman bu da doğru. E şıkkına bakıyorum. Ha, şimdi bir noktasında arkadaşlar bakın bir noktasında burası e, böyle diyelim limit bir artı nereye gitmişti? Bir düşünün. bir artı gelmişti burada sıfıra değil mi? Evet. Peki bir eksi nereye gitmişti? bir eksi sol taraf değil miydi? Bu da ikiye gitmişti. bir eksi de gitmişti ikiye. İşte iki farklı noktaya gittiği için biz her zaman diyoruz ki limit x tam bir noktasında fonksiyonumuzun türevi nedir? Yoktur. Buna diyor, e, türev diyorum pardon, limiti yoktur. Limit hem de türevi yoktur. Onu geçeceğiz zaten. Limit yok diyeceğiz. Tamam. Limit yoktur. O zaman cevap iki değil yoktur olması lazım. Yanlış cevap E şıkkıdır. Geçiyorum bir sonraki teste.
Soruya. on. Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangilerinin x birde limiti yoktur? Birin sağı ve solu çiziyorum. Buraya artı, buraya eksi. Sağdan geliyorum ok, soldan geliyorum ok. Aha aynı yere geldi. Limit var diyorum burada. Geliyorum ikinci soruya. Sağ taraf ve sol tarafı çiziyorum. Buraya artı diyorum, buraya eksi diyorum. Bakıyorum grafik geliyor buradan ok sağa doğru buradan. Buradan da geliyor buraya. Aynı noktaya geldi mi? Evet geldi. Bunun y'si ne? Bilmiyorum ne ama sonuçta aynı noktaya geldi. Hocam aynı noktaya geldi ama buradaki noktayı almamış. Sorun değil arkadaşlar. Limit için önemli olan nedir biliyor musunuz? Sağdaki ok ve soldaki ok aynı yere gelsin. Yani hiç umurunda değil onun o noktanı almış mı almamış mı, içi beyaz mı siyah mı, tamam. Sağ ve sol aynı yere gelsin. O zaman burada limit var diyoruz. Bakıyoruz üçüncüye. Sağ tarafını çiziyorum ve sol tarafını çiziyorum. Sağdan gelen limit buraya gelmiş. Aha bu tarafı acayip bir y değerini almış. Soldan gelen ise buraya doğru gelmiş. Bu da farklı bir y değerini almış. Diyorsunuz ki hocam biri A'ya gitmiş, biri B'ye gitmiş. Farklı farklı noktalara gitmiş. O zaman diyoruz ki arkadaşlar bir noktasında limiti yok. Hem zaten görünüyor buradan baktığımız zaman. O zaman üç yanlıştır değil mi? Ee, bunun o zaman doğru cevaplardan bir tanesi üç olacak. Buraya not alalım. Doğru dediğim zaman limiti olmayan noktalardan. dörde bakıyoruz. Hemen sağdan bir tane çiziyorum. Hemen soldan bir tane çiziyorum. Buna diyorum artı, buna diyorum eksi. Birin sağ ve solu. Bir artıdan yukarı doğru çıkıyor. Nereye gidiyor? Yukarıya. Yani y'si bunun artı sonsuzluğa, artıya doğru gider. Peki geliyorum sol tarafa. Sol taraftan çıkan grafik bu değil mi? Evet. Nereye gidiyor? Beni aşağı doğru götürüyor. Aha biri gitti A'ya, biri gitti çaya değil mi? Tamamen farklı farklı yönlere. Eksi sonsuzluğa doğru gitti. O zaman bu noktada arkadaşlar bunların limiti yoktur. O zaman üç ve dörtte limit yoktur. Bakıyoruz beşe. beşe baktığımız zaman sağa ve sola bakıyorum. Sağ beni nereye götürecek? Yukarı doğru. Artı sonsuzluğa. Sol nereye götürecek beni? Bakın sol nereyse yine yukarı doğru artı sonsuzluğa. E, ikisi de aynı yere gidiyor mu? Evet. İkisi de aynı yere gidiyorsa sorun değil. Hocam aynı yere gidiyor ama bir yerde kesişmiyor. Zaten limit için kesişmek önemli değil ki. Bakın limit için yön önemli. Sen nereye gidiyorsun kardeş? Ben sağa doğru gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Ben de sağa doğru gidiyorum. Aynı yere mi gidiyoruz? Evet. Aynı yerde mi buluştuk? Evet. O zaman limitimiz var. Biri gitti sağa, biri gitti sola, biri gitti yukarı, biri gitti aşağı. O zaman limit yoktur diyoruz. Tamam. O zaman üç ve dört. Bizim demek ki limiti yok olan noktalarımız üç ve dörtmüş. O zaman cevap şıkkımız ne oluyor burada? Oluyor D şıkkı. Kaçıncı soru bu? onuncu soru. Geçiyoruz on birinci sorumuza. Evet, çok önemli testtir bu arkadaşlar. Zaten bunu yaptınız mı? Bundan sonra rahat rahat geriye kalıyor limitin yüzde ellisi.
Demeyelim, yüzde yetmiş diyelim kaldı. Neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar eksi dört artı beş aralığında grafik verilen y eşittir fx fonksiyonunun kaç tam sayı değeri için limiti vardır? Ha. Şimdi bakın, limit olması için ne demiştim? Eksi dört ve artı dördün sağ ve sol çiziyorduk. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben buradan çiziyorum ve buradan çiziyorum. Tamam. Buradan yukarı doğru değeri geldi. Kaç tam sayı değeri için limiti vardır diyor. Tamam. Limit olan noktaları e, fx fonksiyonun kaç tam sayı değeri için. Yani x'in hangi noktalarda limiti var onu belirleyeceğiz. Eksi dörde bakıyoruz. Eksi dört ne olacak arkadaşlar? Eksi dörtte bakın sağdan nereye geliyor? Yukarı doğru, buraya doğru gelir. Burada limit var mı? Var. Hocam ama burada sağdan geldi ama solda limit yok ki. Niye arkadaşlar? Çünkü bunun sol tarafın grafiğini bilmiyoruz. Hocam bilmiyorsak ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, eğer sol tarafı yoksa bir tarafı varsa bunu limit olarak alacağız. Diyeceğiz ki eksi dört noktasında limiti var. Tamam. Bunu var diye alacağız. Hocam biz soru görmüyoruz. Tamam, sorun değil. Grafikte görmüyoruz ama ee, var diye kabul ediyoruz bunu. O zaman birinci nokta olarak limiti var olan noktalar eksi dörttür. Bu bir. İkinci olarak eksi üçe bakıyorum. Hemen böyle bir çizgi çiziyorum. Bakın hep aynı yere geldi mi? Geldi. Tamam. Eksi üç noktası var diyorum. Şimdi eksi iki noktasından çizgi çiziyorum. Eksi iki noktasından bu buraya geldi. Bu ise aşağı doğru gidiyor. Bakın arkadaşlar farklı yöne gitti. O zaman eksi iki noktasında limiti yoktur. Eksi biri inceleyelim. Bunu isterseniz biraz daha büyüteyim. Tam gözüksün. Eksi bir noktasına bakıyoruz. Evet. Eksi bir noktası. Eksi bir noktası bu değil mi? Evet. Bak buradan bir tane çizgi çiziyorum. Eksi bir. Buradan da çiziyorum. Burası artı diyorum. Buraya eksi. Bakalım artıdan çıkan değer nereye gitti? Artıdan çıkan değer bu noktaya gitti. Bunun y'si ne? İşte burada bir yerde burası y. Peki buradan nereden gitti? Soldan yukarı doğru gitti bu noktaya. Farklı farklı yere gitti. Biri buraya, biri buraya. O zaman limit eksi birde yoktur. Peki sıfıra bakalım. Sıfırda limit var mı? Silelim bunu. Sıfırı inceleyelim. Sıfır, sıfır bu değil mi arkadaşlar? Tamam. Bak bu tarafı çiziyorum. Bu tarafı da çiziyorum. Ee, buraya artı diyorum. Buraya eksi diyorum. Artıdan buraya geliyor. Bakın buradan. Eksiden buraya geliyor. Aynı noktaya geldi mi? Evet geldi. O zaman sıfırda bu limiti var diyoruz. Bir de devam ediyoruz bire. Bakın biri incelersek bu tarafı buraya geliyor. Alt tarafta ise bak buradan çizgi yukarı doğru çıkıyor. Bak buraya geliyor. Buradan y'si sıfır oluyor. Bak bu tarafa, burada ise y'si ne olmuş olur? bir olmuş olur. O zaman burada bir noktasında limiti yoktur diyoruz. iki noktasını inceleyelim.
iki noktasına bakalım. Aşağı doğru çizersek iki noktası. iki noktasının bu artısı, bu eksisi. Bakın artısından çıkan çizgi buraya doğru geldi. Tamam, bunun tam olduğu çizgiye kadar geliyoruz. Buradan gelen çizgi de bakın buraya doğru geldi. Aynı noktaya geldi mi? Evet. Eksi iki noktasına doğru geldiler. İşte buraya ne gelmesi önemli değil. Önemli olan aynı noktaya gelmesi. Geldi mi? Evet. O zaman ikide limiti var diyoruz. Peki üçü incelersek bakın arkadaşlar üçte göreceksiniz yoktur. dörtte var mı? Evet var. Çünkü buradan buraya geliyor, buradan buraya. dörtte de var. Peki beşte var mı? Evet var. Biraz önce anlattığım gibi beşte alacağız. Ee, ve kaç nokta olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki altı noktada bunun limiti var ve bu şekilde cevabı C şıkkı alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Sonra bakıyoruz hangi soruya? on ikinci soru. on ikinci soru. Tekrar büyüteyim ben bunu. Sağa doğru bakayım. Evet. Grafiki verilen fx fonksiyonu için fonksiyon x'in eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir değerleri için var olan limitleri toplamı kaçtır? Şimdi var olan limit demek aslında y'nin değerini soruyor bize. Tamam, bakalım. Önce eksi üçü inceleyeceğiz. Eksi üçün hemen bu tarafı, eksi üçün hemen sol tarafı. Buradan buraya geliyor. Buradan ise bu tarafa doğru geliyor. Geldiği bu nokta y'si kaçtır bunun? Hocam oku nereye kadar getireceğiz diyorsunuz. Arkadaşlar ok işte eksi üçe doğru geliyoruz ya, eksi üçe kadar olana kadar geleceğiz. Ve burada y değeri nereye gidecek? Sıfıra. Demek ki eksi üç noktasında bunun limit değeri y'si sıfırmış. Eksi ikiye bakacağız. Buraya çizeceğiz, buraya çizeceğiz. Buradan buraya gelecek, buradan ise bu tarafa doğru gelecek. Nereye geldi burada arkadaşlar? Eksi bire. O zaman diyorsunuz ki hocam eksi iki noktasında eksi bire geldi. Güzel. Sonra geliyoruz buraya. Var olan limitler. Bakıyoruz. E, eksi birin sağ tarafı, eksi birin sol tarafı. Buradan nereye doğru geldi? bire doğru. Buradan nereye doğru geldi? sıfıra. Limit var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Eksi birde limit yok. Real limiti yok. Yoksa e, almıyoruz zaten. Sıfır falan götürmüyoruz. Yani yoktur diyoruz sadece. E, çünkü bazen kaç tanedir dediği zaman öğrenci sıfır da alabiliyor. Hayır arkadaşlar, yok demek sıfır demek değil, değil mi? Biliyorsunuz zaten. Onu ayrıntı şeklinde anlatmama gerek yok. E, bu tarafı inceleyeceğiz şimdi. Bakın sıfır noktasına bakacağız. Sıfır noktasına bura artı diyeceğiz. Buraya eksi. Bakın buradan geldiği değer iki. Buradan geldiği değer iki. Demek ki ikisi de nereye geliyor? Sıfır noktasında ikiye gelmiş olur. Şimdi bakıyoruz bire. biri incelediğiniz zaman göreceksiniz ki yok. O zaman eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir noktasında reel değerler hangilerdir? sıfır, eksi bir, iki. Bunları toplarsak ne olur sonuç arkadaşlar? bir sonucunu elde ederiz ve on iki bu şekilde olur. D şıkkı. Bakıyoruz on üçüncü soruya.
Grafik verilen fx fonksiyonu için aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Tamam. Eksi bir noktasındaki limiti diyor sıfırdır. Eksi bir nokta ne diyor? Burası değil mi? Evet. Bunun hemen solu, hemen sağı. Buraya artı diyorum. Buraya eksi diyorum. Eksi bir artı. Buradan başlıyorum. Buraya doğru geliyorum. Buradan başlıyorum. Buraya doğru geliyorum. Tamam, geldim. Geldim. Yerim y'si kaçtır? Sıfırdır diyorum. Evet, bakıyorum. Bu da sıfır. Doğruymuş. X'in üç noktasında. Yine aynı şekilde bakın üç noktasında e, buraya artı diyorum. Eksi diyorum. Bura aslında üç artı. Burada üç eksi denir. üç artıdan geldim buraya. üç eksiden geldim buraya. Nereye geldi arkadaşlar? Bakın sıfır noktasına. Bakıyorum bu da sıfır mı? Evet sıfır. Niye o sağ solu yokluyoruz arkadaşlar? Çünkü üç yazdığım zaman sağ ve sol ikisine de bakmamız lazım. bire bakıyoruz. Tam bir noktasında. Bir noktasının sol tarafı buraya, bir noktasının sağ tarafı bura. Buna bir artı, buna bir eksi. bir artıdan çıkan grafik nereye? Yukarı doğru gider. bir eksiden çıkan grafik nereye? O da yukarı doğru gider. Bakın ikisi de ne, nereye gider arkadaşlar? Artı sonsuzluğa doğru gider ve sonuç artı sonsuzluk doğru olur. bir artı dediği kısım neresiymiş? Bakın bir artı zaten burası değil mi? Sadece buranı inceleyeceğiz. birin bu kısmı bir artı kısmı. bir artı kısmı nereye gidiyor? Bakıyorum artı sonsuzluğa gidiyor. Doğru mu? Evet doğru. Diyor ki bir noktasındaki limiti yoktur. Nasıl yok? Var ki limiti değil mi? Biz bulduk. İkisi de aynı yere gittiği için limit C zaten. O zaman E yanlış oluyor. Bakıyoruz on dördüncü soruya. Ee, siz durdurup kendiniz yapın arkadaşlar. Ben yine yoluma devam ediyorum. Ee, durdurup, video durdurup çözdünüz diye düşünüyorum. Eksi bir. Hemen eksi biri buluyorum. Tamam, artıya falan bakın. Kafanızı karıştırmayın. Eksi biri bulun mu? Hemen eksi bir bir tane solundan çizgi çizin. Eksi birin hemen sağından bir tane çizgi çizin. Buraya deyin a, eksi, buraya deyin artı. Yani bu eksi bir üzeri eksi demek. Burası da eksi bir üzeri artı demek. Şimdi bana diyor ki eksi bir üzeri artıdan başla. Nereye gideceksin onu kontrol et. Ben de bakıyorum eksi bir artının grafiki burada kesişiyor. Bu da bana doğru eksi bire doğru gittiğim zaman benim y dediğim değer burada sıfıra gidiyor. Tamam, demek ki bunun sonucu ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak, artı diyorum. Şimdi ikiyi bulacağım. Hemen ikini buluyorum, buluyorum. Soldan çizgi çiziyorum, sağdan çizgi çiziyorum. iki. Buraya artı diyorum, buraya eksi diyorum. Burası iki artıdır, burası ise iki üstü eksidir. Şimdi bana diyor ki iki eksi nereye gider? Hemen iki eksi çizgisine geliyorum. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Bu da beni buraya geldiğim zaman burada y değerim nereye gidiyor? bire. Demek ki bu da birmiş. O zaman sıfır artı bir ile sıfır ile birin toplamı sonucu bize bir verir. Ve on dört bu şekilde olup D şıkkı. Geçiyoruz on beşinci soruya ve bunu çözmüyorum arkadaşlar. Çünkü burada farklı bir özellik var. Onu ayrı bir testte genel geniş bir şekilde izahını vereceğim ve bayağı ondan bir soru çözeceğim. Bu videoyu burada durduruyoruz. Üçüncü videodan devam ediyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.